Evet, yani evet, pardon, bu arada Sait Kıran, Avukat Sait Kıran gelmiş. Biraz sonra tekrar o videoya dönebiliriz. Avukat Sait Kıran yayında sanıyorum. Evet, bağlayalım. Merhaba, selamlar. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Sait Kıran. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ya, teşekkür ederim, sağ olun. Ya şimdi siz çok böyle bir özellikle bir böyle açıkça da söyleyelim.
Sağ olun.
Sizin bir açıklamanız vardı bugün. Bir basın toplantısı düzenlediniz ve açık bir şekilde Halkın Kurtuluş Partisi HKP Genel Sekreter Yardımcısınız ve siz ve bugün sizle birlikte bir basın toplantısı düzenlediniz.
Evet.
Bu basın toplantısında da bir açıklama yaptınız ve 2023 seçimlerinde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğinizi duyurdunuz. Neden böyle bir şeye gerek duydunuz? Onu sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Recai Bey, öncelikle Halkın Kurtuluş Partisi olarak biz 2015 7 Haziran ve 1 Kasım seçimlerine katıldık. Tüm Türkiye'de gerekli koşulları sağlayarak 81 ilde 550 milletvekili adayıyla seçimlere katıldık.
Evet.
Genel Başkanımız Nurullah Ankut Efe, AKP,
7 Haziran ve 1 Kasım seçimlerinde değil mi? 7 Haziran ve 1 Kasım seçimlerinde.
evet 2015.
Evet, buyurun. Evet, 2015'te.
Genel Başkanımız Nurullah Ankut Efe, AKP'gilleri iktidarının bütün olumsuzluklarını, yolsuzluklarını seçim konuşmalarında açık ve net koyduktan sonra yasa dışı tüm yasal mevzuat, ben kendim aynı zamanda avukatım sizin de söylediğiniz gibi, tüm yasal mevzuat göz ardı edilerek o günden sonra seçimlere katılmamız engellendi. Hatta biz o dönem Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekiliyle, siyasi partilerle sorumlu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekiliyle de avukatlar olarak görüşmeye gittik. Hukuki bir şeyler söylemeye çalıştı, onları çalıştı, onları çürütünce en sonunda şunu demek zorunda kaldı. Ya 7 Haziran seçimlerinden sonra böyle oldu. Şimdi Halkın Kurtuluş Partisi olarak biz
Ama bu arada 10 yılı aşan bir ceza verildi.
tabii fiilen yasada olmayan tam hukuksuzluk, yasadaki deyimiyle tam hukuksuz davranışla biz engellendik.
HKP Genel Başkanı, evet, Nurullah Efe'ye.
Evet.
Evet, şunu da söyleyelim isterseniz, AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret iddiasıyla yani bu ceza verildi.
Şimdi
Bu nasıl bir şey? Yani buyurun.
bunun üzerine biz uzun yıllar uğraştık, mücadele ettik. Bu son bir yasa değişikliği yaptılar biliyorsunuz. Ondan sonra yeniden örgütlenmemizi tamamladık ve seçimlere tüm ülkede bağımsız 600 milletvekili adayımıza gireceğiz.
Evet.
Yalnız Çok daha önceden Genel Başkanımız demeçlerinde, yazılarında bunları açıkça belirtti. Şu an AKP'giller iktidarı ülkemiz açısından bir varlık yokluk sorunu haline dönüşmüş durumda. Yeniden bunların gelmesi demek ülkenin tamamen kaybı demek. O yüzden biz bunu daha önce de deklare etmiştik, bu seçim tarihi açıklanmadan önce de Genel Başkanımızın ağzından Oda TV'de, bizim parti organlarımızda eğer şu an AKP'giller iktidarına karşı kazanma şansı olan Millet İttifakı'dır. Demokrat bir aday göstermeleri şartıyla, yani yeniden bir Ekmeleddin vakası yaşatmamaları şartıyla biz sadece bu iktidardan kurtulmak için oy vereceğiz dedik. Bu çerçevede de Cumhurbaşkanlığı adaylığında Millet İttifakı'nın adayı Ekrem İmamoğlu da olsa verecektik, başkası da olsa verecektik. Şu an Kılıçdaroğlu olduğu için vermeye deklare ettik. Bu dediğim gibi bizim daha önceki düşüncemiz.
Ya bu yeni değil yani diyorsunuz bu açıklama.
Biz çünkü, özür dilerim, biz çünkü şu an AKP'giller iktidarının doğrudan doğruya orta çağcı faşist bir din devletini adım adım örgütlediğini, eğer bu seçimleri de kazanırlarsa ülkenin geriye dönüşü olmayacak biçimde faşist bir din devletine dönüşeceğini, bir Afganistan benzeri bir ülkeye dönüşeceğine inanıyoruz.
Buyurun.
O yüzden bütün yurtseverlerin, vatanseverlerin, halkını seven, ülkesini seven, devrimci, demokrat, ilerici vesaire bütün unsurların bu iktidarın alaşağı edilmesi için mücadele etmesi gerektiğine inanıyoruz. Kılıçdaroğlu'na desteğimiz de bu çerçevede yapılan bir şey. Yoksa uzun boylu bir şey beklemiyoruz, açık söyleyelim. Biz meclisteki bütün partilere bunu da daha önce defalarca deklare ettik. Hepsi bizce Amerikancı burjuva partileridir. Başları ABD emperyalizmi tarafından bağlanmıştır. O yüzden ülkemizin tüm temel sorunlarına ciddi bir çözüm getirme şansları yok.
Ama siz buna rağmen sizin söylediğiniz şeyde çok açık bir şekilde
Ama buna rağmen ölümle, öyle dedik bugün onu örnek, ölümle sıtma arasında bir tercih yapmak durumunda kaldık. Halkımız örgütlü olmadığı için, güçlü bir halk örgütlenmesi olmadığı için Millet İttifakı'nın adayına kerhen oy vereceğiz.
yani Milli Selamet Parti'nin bir dönem <laughs> Kerhen dediği gibi sizinki de biraz ona benziyor. Bilmiyorum, hatırlıyorsunuz herhalde değil mi? Geçmişte baklavanın işte tepsinin bilmem dibi falan filan diye böyle bir açıklamaları vardı.
Tabii tabii.
Şeydi.
Necmettin Erbakan'ın öyle bir süreci vardı. Şimdi aslında beni şunu da açıkça da söylemek istiyorum. Yani bu aslında verdiğiniz karar önemli bir karar. Yani sizin ifade ettiğiniz biçimiyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun desteklenmesi. Siyasi olarak farklı, ben öyle anlıyorum sizin söylediğinizden. Farklı düşünebilirsiniz, farklı anlayışınız olabilir ama bu iktidardan kurtulabilmenin yolu diyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemek bu seçimde özellikle
Kazanma şansı onun olduğu için.
evet, 2023 seçimde de Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destek. Ama ben sizi başka yerlerden de tanıyorum. Çok gerçekten yani örneğin İstanbul'daki havaalanından biliyorum. Havaalanına karşı açtığınız davadan biliyorum. Diplomaları AKP Genel Başkanı taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasıyla ilgili özellikle böyle dava açtığınızı biliyorum. Böyle bir uğraşınız da var. Evet, toplumun içinde önemli konuları dile getiren bir partisiniz. Bunun anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii siz aynı zamanda da seçimlere gireceksiniz. 600 milletvekiliyle katılacağınızı söylediniz değil mi? Bugünkü basın toplantısında halkın iktidarını hür, güçlü ve mutlu bir Türkiye'yi kurma görevini omuzlarında olan partimiz diyorsunuz.
Evet.
Ama sonuçta demokrasi güçlerinin bugün tam demokratik ve laik bir Türkiye için birlikte mücadele etmeleri gerekmiyor mu? Bilmiyorum. Ne dersiniz Sayın Sait Kıran?
Şimdi Recai Bey, şimdi biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak hep söylüyoruz. Gerçekten anti-emperyalist, anti-feodal, anti-şöven çizgide asgari müştereklerde buluşabileceğimiz bütün unsurlarla, devrimci, demokrat unsurlarla güç ve eylem birliğine açık bir partiyiz. Buna kapalı değiliz. Ama maalesef bakıyoruz, şimdi meclistekilere bakıyoruz, meclis dışında yer alanlara bakıyoruz. Gerçek anlamda anti-emperyalist bir çizgileri yok. Hatta meclistekiler için daha önce de söylediğim gibi maalesef hepsinin başı Amerika tarafında bağlanmış durumda. Biliyorsunuz CIA'nın Avrupa ve Asya Masası şefi Nelson Letsky yakın tarihte açıklama yaptı. Bizim ülkemiz açısından utanç verici bir şey aslında. Ne dedi adam? Biz mecliste her yerdeyiz. Bu kadar pervasızca konuşma cesaretine sahipler artık. Biz bu nedenle tutarlı bir anti-emperyalist çizgi, pardon, tutarlı bir anti-emperyalist çizgide yer almadıkları için yine ülkemizin en büyük sorunu ki AKP'giller iktidarına karşı çıkışımızın en temel nedenlerinden birisi de o.
Sayın Sait Kıran, ben sizi anlıyorum. Yani
Söylediğim gibi orta çağcı faşist bir din devleti örgütlenmek durumunda. Bunun için çaba gösteriyorlar. Ama bakıyoruz şu an meclisteki diğer partilere, Beşli Altılı Masa'ya, yine HDP'ye bakıyoruz. Rakip görünen. Hiçbirinin gerçek anlamda bir laiklik sorunu yok. Hatta maalesef
Sait Bey, şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Sayın Sait Kıran, yani ben sizin partinizi yakından izleyen bir gazeteciyim aynı zamanda.
tabii biliyorum, biliyorum Recai Bey.
Onu da söyleyeyim, ifade edeyim. Ama şunu söyleyeyim, yani çok net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Armudun sapı, üzümün çöpü. Ben iktidarın değişmesinden sonra da kolay kolay bir takım şeylerin düzelmeyeceğine inananlardanım. Yani uzunca bir mücadele gerekecek, uzunca bir şey yapılması gerekecek.
Doğru.
Onu da biliyoruz. Ama bu süreç aslında yani kendi partinizle birlikte bu kadar yaptığınız olumlu şeyler de var sizlerin. O anlamda değerlendiriyorum. Bilmiyorum ne dersiniz? Tabii sizin bileceğiniz bir iş. Sonuçta ben sizin düşüncenize şöyledir böyledir demek istemiyorum.
Şimdi tabii.
Ama şunu söyleyeyim. Yani demokratik ve laik bir Türkiye için hep birlikte mücadele etmemiz gerektiğine inananlardanım. O anlamda yaptıklarınızı anlamlı buluyorum. Özellikle AKP'giller diye ifade ettiğiniz AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaklaşımına karşı tavır almanız önemli ve anlamlı olduğunu düşünüyorum. O anlamda bakmak gerekir diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreç yani ne olur sizce? Sizden dinleyelim.
Yani bizim öngörümüz şu an özellikle 6 Şubat deprem felaketinden sonra AKP'gillerin reisinin uygulamalarıyla yaptığı özellikle orduyu arama kurtarma faaliyetlerine geç çıkartarak, 3. gün çıkartarak binlerce insanımızın ki yaklaşık belki 3'te 2'si kurtarılabilecekken son tahlilde katline neden oldu ve bu halkta ciddi bir tepki doğurdu gördüğümüz kadarıyla. Biz
Zamanında müdahale edilmediği için, evet.
tabii bilinçli bir biçimde bir de Recai Bey, yani biliyorsunuz basına yansıdı. Orduyu devreye sokacaklar, son anda engelliyor. Hatta işte Süleyman Soylu'ya ve Milli Savunma Bakanı'na bir de fırça atıyor basına yansıdığına göre. O anlamda ciddi bir tepki var.
Yani ama bir 1999 depreminde çok,
Biz Millet İttifakı'nın kazanma şansının yüksek olduğunu düşünüyoruz şu an.
evet, çok önemli bir tespit ama aynı zamanda sizin söylediğiniz.
Tabii, tabii.
Tabii bu arada orduyla ilgili 1999'da ben de Körfez'de yani özellikle Kocaeli depremi sürecinde oradaydım. Yani depremzedelerle birlikteydim. Onu da söylemiş olayım. Yani aslında oradan bir araştırma yapılmış. Yani kurtarılan insan sayısı çok fazla. Onu söyleyelim. O ordunun o dönemde sayın bizim yani ben de tanıdığım Türker Ertürk amiral, emekli amiral, araştırmacı yazarın da orada olduğunu biliyorum. Onunla da yaptığımız bir programda da kendisi söylemişti. Emek vermişlerdi ve 300 küsür insanımızın, yani küsür derken yanlış anlaşılmasın, 300'ün üzerinde insanımızın hayatını kurtardığını söylüyor Hulusi Akar. Ama o dönem çok fazla insanın kurtarıldığını ve yani bu karşılaştırılamayacak düzeyde olduğu da söyleniyor. Açık bir şekilde düşünün siz ne kadar insanı etkilediğini siz biliyorsunuz. Yani 7 ilimizde gerçekleşen depremden dolayı.
Peki bundan sonra sürece ilişkin ne söylemek istersiniz? Onu dinleyelim biz.
Yani dediğim gibi biz özellikle şu an tüm ülkemizin, halkımızın birincil sorunun bu orta çağcı gidişe dur diyecek bir faaliyet yürütmek gerektiğine inanıyoruz. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu çerçevede seçim faaliyetimizi devam ettireceğiz. Mücadelemize devam edeceğiz. Özellikle Millet İttifakı'nın adayına oy vermemizdeki bir gerekçe de şu Recai Bey, onu da bir tamamlamak isterim.
Buyurun. Buyurun.
Özellikle biliyorsunuz bu iktidar 21 yıldır kesintisiz devam ediyor. Bazı insanlarımızda bunların iktidarı hiç yitirmeyeceği anlayışı var. Bu seçimde kaybetmeleri o anlamda halkımız üzerindeki bu olumsuz imajı da ortadan kaldıracaktır. Halkın kendine güvenini yeniden sağlamasını oluşturacaktır ve bu gelecek toplumsal mücadele açısından da önemlidir diye düşünüyoruz. Bir gerekçemiz de bu, Kılıçdaroğlu'nu desteklememizin. Ve biz hep söylüyoruz, halkımız umutsuz olmasın.
Evet, buyurun.
Birinci Anti-Emperyalist Ulusal Kurtuluş Savaşı döneminde en büyük olumsuzluklarla, çok daha büyük olumsuzluklarla bu halk ayağa kalktı Mustafa Kemal ve İnönülerin önderliğinde ayağa kalktı ve emperyalistleri ve onların yerli işbirlikçileri olan padişahı ve İstanbul hükümetini yendi ve zafere ulaştı. Bu halk, biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak o inanıştayız. Özellikle bu 1950 karşı devriminden bu yana ülkemiz yeniden ABD emperyalizminin sömürgesi haline dönüşmüş durumdadır. Yeni bir ikinci bir Kuvayi Milliye, ikinci bir Ulusal Kurtuluş Savaşı gündemdedir. Bu savaşı da er geç zafere ulaştıracağız ve ulusal kurtuluş mücadelesini toplumsal kurtuluşla da taçlandırıp bu ülkeye gerçekten demokratik bir hak iktidarını, gerçekten halka hizmet edecek olan, kendi kişisel çıkarları, makam koltukları için değil, gerçekten bu ülkeye ve halka hizmet etmekten başka amacı olmayan gerçek halk önderlerinin önderliğinde bir demokratik halk iktidarı er geç oluşacak. Biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak bunun mücadelesini veriyoruz. Halkımızdan, ülkemizden umutsuz değiliz. Gelecek güzel günler mutlaka bizi bekliyor. Bu inançla mücadele ediyoruz.
Çok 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 teşekkür ediyorum ve bu arada mücadelenizde başarılar diliyorum. Evet, çok önemli şeyler de yapıyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de izliyoruz, ben de izliyorum. Yani yaptıklarınızla ilgili. Özellikle diploma konusunda, diğer konularda yani gidip yani dava açtığınızı da biliyorum. Çok sayıda da avukatınız var üyeleriniz arasında, onu da biliyorum. Onlardan biri de sizsiniz.
Evet.
Halkın Kurtuluş Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Sait Kıran olarak bir mücadele veriyorsunuz. Ve biz de kolaylıklar diliyoruz. Evet, seçimlerde başarılar diliyoruz.
O konuda Recai Bey, izin verirseniz diploma konusunda yakın tarihte çeşitli başvurularımız oldu.
Buyurun. Buyurun.
Bu cuma YSK'ya biliyorsunuz 19 Mart'ta Cumhurbaşkanlığı başvuru adaylarının başvuru süreci başlıyor. Öncesinde YSK'ya biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak bir kez daha başvuruda bulunacağız ve yasal, anayasal görevlerini hatırlatacağız. Diploması olmayan Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığının kabul edilmemesi gerekir. Kabul eden YSK üyelerinin de hukuki sorumlulukları doğacaktır. 14 Mayıs'ta iktidar değiştiği anda ilk araştırılacak şeylerden birisi bu diploma konusu olacaktır ve buna yol açanlar da mutlaka hukuk önünde, bağımsız mahkemeler önünde yargılanacaklar. Bu uyarıyı yapmak anlamında da YSK'ya bir kez daha başvuracağız Cuma günü. Onun da bilgisini vereyim.
Evet, bunun da haberini vermiş oldunuz. Önemli bir şey. Evet. Tabii bununla ilgili çok sayıda iddialar var, ifadeler var ama henüz ortada al bu diploma diyen zaman zaman açıklamalar var. Kitaplar yazıldı. Çok sayıda insan başvuru yaptı. Siz de bu konuda başvuru yapanlardan olduğunuzu biliyorum. Yani şey biçimiyle, özellikle hukuksal anlamda. Yani bakalım göreceğiz ne olacak. Aynı zamanda aday olabilir mi olamaz mı tartışmaları da zaten sürüyor. AKP Genel Başkanı taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ben sizin çalışmalarınızda başarılar diliyorum Sayın Sait Kıran.
Teşekkür ederim. Bize bu olanağı sağladığınız için ben de size teşekkür ederim. Sizin de yayınlarınızda, mücadelenizde başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız, değerli düşüncelerinizi bizimle paylaştınız. Çok sağ olun.